Böylece bir kere daha boynundayız sayılı yerlerinden. En uzun boynun mu senin? Dayanmaya ya da umudu kesmemeye. Laleli'den dünyaya doğru giden bir tramvaydayız. Birden nasıl oluyor sen yüreğimi elliyorsun. Ama nasıl oluyor sen yüreğimi eller ellemez. Sevişmek bir kere daha yürürlüğe giriyor bütün kara parçalarında. Afrika dahil. Aydınca düşünmeyi iyi biliyorsun eksik olma. Yatakta yatmayı bildiğin kadar. Sayın Tanrı'ya kalsa seninle yatmak günah. Daha neler? Boşunaymış gibi bunca uzaması saçlarının. Ben böyle canlı saç görmedim ömrümde. Her telinin içinde ayrı bir kalp çarpıyor bütün kara parçaları için. Afrika dahil. Senin senin bir havan var beni asıl saran o. Onunla daha bir değere biniyor soluk almak. Sabahları acıktığı için haklı, gününü kazanıp kurtardı diye güzel. Birçok çiçek atları gibi güzel, en tanınmış kırmızılarla açan bütün kara parçalarında. Afrika dahil. Birlikte mısralar düşünüyoruz ama iyi ama kötü, Boynun diyorum. Boynunu benim kadar kimse değerlendiremez. Bir mısra daha söylesek sanki her şey düzelecek. İki adım daha atmıyoruz. Bizi tutuyorlar. Böylece bizi bir kere daha tutup kurşuna diziyorlar. Zaten bizi her gün sabahtan akşama kadar kurşuna diziyorlar. Bütün kara parçalarında. Afrika dahil. Burada senin cesaretinden laf açılmışken tam da sırası. Kalabalık caddelerde hürlüğünün şarkısına katılırken ki padişah gibi cesaretli o alımlı değme kadında yok. Aklıma kadeh tutuşların geliyor. Çiçek pasajında akşam asıl yoksulluk ondan sonra başlıyor. Bütün kara parçalarında. Afrika hariç değil.